Ülkemizde ortalama sigortalılık süresi yirmi altı yıl iken emeklilikte geçen ömür yirmi yedi ile otuz bir yıl arasındadır. Avrupa'da sigortalılık ortalama süresi otuz beş yıl iken emeklilikte geçen sürede genellikle yirmi yılın altındadır. Ülkemizde bir emekli tüm çalışma hayatı boyunca ödediği primi altı yılda emekli maaşı olarak geri almaktadır. Görüldüğü gibi mevcut durumda dahi emeklilik sistemimiz içler acısı bir haldedir.
Öyle kilolarca almak yok artık. Adet ya da gramajla.
Eskiden pazar arabasıyla giden insan sayısı daha çoktu. Şimdi poşetle giden insan sayısı daha çok, değil mi?
Şimdi poşet bile yok.
Evet.
Küçük bir çanta kapalı, içine atıyorsun yarım kilo iki üç adet. Mesela ben çok kişiden gördüm iki tane patlıcan aldığını, üç dört tane biber aldığını o şekilde denkleştiriyor. Benim adım soyadım Türkan Alemdar. Devlet memurluğundan emekliyim. yirmi iki sene görev yaptım. Emekli oldum, beş yıl oldu.
beş yıllık emeklilik sürecini değerlendirdiğinde nasıl bir değişiklik görüyorsun?
Çok büyük fark. Hani benim maaşım arasında mukayese zaten kaldırmaz. Ee, alım gücüne bakarsanız üçte bir şu anki durum, üçte bir seviyelerde. Yani bunu bir çalışanla, bir banka çalışanıyla bir emekliyi mukayese etmek çok uçuk farklar var arada.
Bunun eti var, domatesi var, Evet. soğanı var, yağı var.
Evet ya, zaten bir zam geldi ki sorma ama.
Sağ ol. Anca böyle gramla alıyoruz. Eskiden kilolarla, şimdi gramla. Fasulyesi de
Fiyatlar niye bu kadar değişiyor? Mesela orada on lira, burada beş lira. Çok
ben kendim yetiştirdim.
kendi yetiştirdiğin için. Ciddi fark var.
Bak pazarı dolaşmadık.
Çok eski hatırlamıyorum çünkü rakam vermem gerekecek. Ee, eskiden mesela aracım vardı kendime ait. Pazara giderdim. Aracın bagajını sizin tahmin edebileceğiniz gibi bagaja meyvesinden, kuru yemişinden, sebzesini, her şeyini alıyorsun. Bu haftalık da alabilirsin. Haftada iki kere de pazara gittiğimiz oluyordu, ihtiyaç da oluyordu. Değişiklik olsun diye de oluyordu. O değişiklik de bir ihtiyaçtır aslında. Alabilme gücüm var çünkü. Ee, cebimize attığımız harçlıkla koca bir pazarımızı yapabiliyorduk.
iki üç sene önce bunun kilosu yirmi beş kuruştu.
Ve alırdık, tavşan gibi yerdik. Bir kilo, iki, yani bir kişi yarım kilo yerdi. Şimdi bir kilo alacağız aile boyu.
yirmi beş kuruşa yirmi sene öncedir o ya.
Yok, üç sene önceydi ya.
Kaç?
üç sene önce, üç sene önce.
üç sene önce yirmi beş kuruş. Boş poşet elli kuruş ya.
Şimdi.
Tabii ya.
Şimdi ama.
Poşet, poşetin fiyatı.
üç sene olsun ya, üç sene.
Memleket pahalandı, memleket.
yirmi beş kuruşa, yirmi beş kuruşa ben yirmi seneden beri bu işi yapıyorum.
Bozuk para kalmadı şuradan al.
yirmi sene önce ben bir liraya sattım. yirmi beş kuruş görmedim. Sen üç sene önce diyorsun.
Ne kadar da bir geliyorsun?
Haftada bir, bazen iki haftada bir, ihtiyaca göre. Yani eskiden yarım kilo neydi? Utanırdık. En az üç kilo. Artsa bile üç kilo alıyordun ki eşe dosta geldiğinde hani bol olsun, belki birileri gelir. Şimdi misafir çağırmakta tedirgin oluyoruz. İnsanları çok severim, paylaşımcıyım ama şimdi çağıramıyorum. Çünkü o alışkanlıklarımı bırakamıyorum. Bırakamadığım zaman da bu sefer bütçe olarak kendim sıkışıyorum. Misafiri çağırıp onu memnun etmek. E, fakat onu memnun ederken kendimi kısmam lazım. Bu bana en az iki hafta yansır. Seviyoruz ama uzaktan telefonlarla özlem gideriyoruz. Bu şekilde.
Diyoruz. Demek satılabiliyor.
Ya iyi, demek ki satılabiliyor.
Aynı elma.
Ben anlamadım.
Evet. altı lira, aynı elma altı liraya verip satılıyor.
Pazar.
Aynı elma Fuji.
Niye standlarda bu kadar farklılık yapıyorsunuz?
Nasıl?
Kazanıyor musunuz yani bu çarşıda?
Ya demek kazanıyoruz abla sattığımıza göre. Halkı soymuyoruz yani ya. Bizimki sadece hizmet.
Değil mi?
Hediye ayıp ediyor. Al Nuri.
Emekliye bir tane elma yeter artık. Nefsimizi körelteceğiz. Ağır poşeti.
Ben pazara emekli olduktan sonra sıklıkla gidiyorum. Ve yarım kilola bir de göz boyamalar var böyle aldatmaca. Orada yarım kilo üç lira diyor. Gidiyorsunuz tezgaha onu görmeden. Kilo üç lira zannediyorsunuz. Bakıyorsunuz ki o yarım kilosu üç lira. Orada da bir bozguna uğruyorsunuz. Bazen esnafla vatandaş arasında bile sürtüşmeler olabiliyor. İster istemez pazarlık yapıyorsunuz. Bu bir alışkanlık oldu. Bazen de pazarlık yapmadan da olmuyor. Çünkü durum onu gerektiriyor.
Biraz indirim yapabilir misin?
Ben sahibi değilim, emanet şey yok.
Ne fark eder?
Ne kadar? Altı diyor salatalık.
Altı lira çok söylüyorsun fasulye. Marketlerin fiyatına yaklaştınız neredeyse.
Market fiyatını buldunuz. Yani onlar vergi veriyor, eleman çalıştırıyor.
Ablam market fiyatı on, bize tezgah kirası veriyoruz ama.
Sen de bahçeden ne on lira veriyorsun, neye bastı?
Bahçeden topluyorsan bahçeden amelenin yemeği kaç para?
Kaç lira bilmiyorum.
Kaç, e, bilmiyorsun tabii. Bilmediği için fiyat bilemiyor. Biz zarara yapıyoruz. Bundan sonra marketlerden alacağız zaten. Biz de getirmeyeceğiz. Zarar zarar ne yapacağız?
Zarar olsaydı gelir misin? Bütün gününü harcıyorsun. Mutlaka karın vardır.
Ne? Yok yok sen öyle biliyorsun. Akşama gel beraber hesaplayalım kar zararı.
Ama ona göre eleman yetiştirmiyorsun. Vergi vermiyorsun.
He.
Şunu oluruna ver de satın alalım.
Olur mu? Olacağı altı lira ablacığım bak. Normal salatalık beş lira. Gel bak. Bak salatalık beş lira gel.
Abi tohum pahalı, dışarıdan geliyor. Gübre dışarıdan geliyor. Hepsi dolara bağlı. Hepsi yüksek. Misal inek vardı, inekleri sattık. Bir çuval yem yüz yirmi lira olmuş. elli liradan yüz yirmi liraya çıkmış. Sa- saman desem pahalı. yirmi beş lira. on lira abi. Bütün tohumlar dışarıdan geliyor.
Kendi üretiminiz mi bu? Kendi üretiminiz.
Evet.
Bir de aracısız olduğu için aracı girse
Evet. Evet.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett? Vegetables. Vegetables. Here it come from the west side, the left side, the right brain
Tamam da tarıma ne kadar zam geldi, ilaçlara ne kadar zam geldiğinin farkında mısınız ablam siz?
drives me
Şu an mevsimi dağda bol onun için.
Don't lie, don't lie, don't lie.
Hele hasat bitsin bakalım limonu kaç lira? on beş liraya çıkaracaksınız. Nasıl düştü diye biliyorsun sen buna?
Bu bizim elimizde olan bir şey değil. Biz alım satım yapan insanlarız.
Ee, bir emekli maaşı ancak kıt kanaat geçinmeye. Yani iki kişilik aile anca besler. O da lüks olmamak şartıyla standart bir şekilde. Yani zaten pazara giden daha çok emekli ve dar gelirliler var. Yani markete gittiğin zaman fiyatlar farkı var ve oradaki albenisi olan ürünler var. Bir de kredi kartı çıktı. Kimseden nakit bulmak çok zor. Yani cebinde öyle nakit taşıyan insan tek tük vardır. Ben çok gördüm ekmeği kartla alan kişi. Çünkü ay sonu denk getiremiyor. Mecburen kartı kullanacak. O kartı nasıl kimse görmüyor. Asgarisini ödeyecektir. Kısmi ödeme yapacaktır ama pazara gittiğin zaman nakit karşılayacaksınız bunları. Bu durumda insanlar tabii ki yoruyor.
As, hasatını yapıyor. Depo, depoya gidecek mallar yani mağaraya atılan malları alıyorlar, atıyorlar. Onu orada bekletiyorlar. Şimdi orada beklediği için de oradan da masrafı var. Yani her yerden maliyet biniyor. Bu mal bir lira mal olup da bir, iki lira satılmıyor ki. bir lira mal oluyor, buraya gelene kadar, sergiye varana kadar iki buçuk üç lirayı buluyor.
Hoş bulduk. Bir tane taze soğan alayım.
İhtiyaç çok da ödemeye güç var mı?
Herkesin derdi.
Herkesin derdi, evet. Maalesef.
Maalesef böyle hayat şartları.
Allah kolaylık versin hepimize.
Amin hepimize inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Hadi iyi günler.
Hadi melek.
Mandalina ne kadar? üç kilo on lira. Ama daha hasat zamanı. Şimdi niye bu kadar fiyatlar farklı ya? Biraz fazla geldi, alamam. Yok, alamayacağım. Ne yapayım? Başka tarafa da para lazım.
Sağ ol.
Bu arada mı?
O arada talep çok arttığı için. Şimdi restoranlar kapalı, mekanlar kapalı, insanlar gezmiyor. Ne oluyor? Sadece evde. Pek fazla yemek yapmasını bilen de yok. Hemen kızartmaya.
<laughs> Kızartma Biz öğrenci iyi patates yemeği yapardık.
Tabii hemen kızartmaya. Değil mi? Ya en kolay patatestir zaten abi. Kızartmaya, haşlamaya, yemeğe hepsine gidiyor.
Ama bunlar da olmazsa Soğan da öyle, patates de öyle.
Talep artınca. Dediğim gibi talep artınca her şeyde yükselme oluyor zaten.
Soğan da patates de olmazsa olmazlar.
Tabii kesinlikle.
Aslında
Sadece bu biraz irisi. Ama başka yerde bunu süsleyip arkaya bunu koyuyorlar. Önü inceci koyuyorlar.
Karışıyor.
Heh. Bizim tek farkımız o.
Havalar sıcak gidiyor, o yüzden bu fiyatlar düşüyor. Biraz daha soğuk gitsin, bak seyret ne oluyor.
Allah razı olsun. Bu da dolmuş param. Kalan bu.
Artık giyim eskilerle değerlendiriliyor. Biz giyimi böyle kenara bıraktık. Acil yaşam gereçlerine ihtiyaçlarımız var. Evde kullanacağımız günlük tüketim, yani yaşama tutunmak için yemek gerekiyor. Bunun için şeyleri tüketiyoruz. Hani eşyamızı değiştirme, eşyasını değiştirelim, üst başımızı, yok öyle bir şey. Onları bir kenara bıraktık. Ama yiyecek bu boğaz mutlaka beslenmesi gerekiyor. Bunun için de yine bizim için en ekonomik olanı, ne kadar pahalı da olsa pazarı tercih etmek durumundayız.
More carrots. Don't tear it. More carrots. Where's Garrett?
Vegetables.
Tamam mıyız?
<laughs> Emeklinin <laughs> bağırsak hareketi.
Şimdi anladım.